Tasavvuf konusunda yazılmış, çizilmiş, anlatılan ne varsa hepsi metafordur. Yakin, işin gerçeğine vakıf olma oluşmadıkça metaforların gerçeği anlaşılamaz. Resulullah'ın bana var olan şeylerin hakikatini göster şeklindeki duası buraya işaret eder. Eşyanın hakikatine yakin elde eden metaforlardan kurtulmuştur. Hakikat ehli metaforsuz algılayan gerçek yakin ehlidir. Metaforsuz yaşamın tasavvuftaki işareti hakkel yakindir.
What's the most resilient parasite?
Beynin neden ve nasıl metaforik çalışma sistemi içinde olduğu kavranırsa, bunun arkasındaki pek çok akıl almaz olayın sırrı çözülür.
Idea. A single idea from the human mind can build cities.
Beyne ulaşan soyut, suretsiz bilgi, ihtiva ettiği manaya en yakın önceki oluşmuş bilgi suretlerine bürünerek kendini metaforlarla açığa çıkarır.
An idea can transform the world and rewrite all the rules.
Beyinde açığa çıkan metaforik düşünce suretleri aslında o beynin yaratmayı istediği yaşam, hissediş modellerini tanımlar.
Which is why
Tabiri, yorumu gerekir.
I have to steal it. Never recreate from your memory, always imagine new places.
Beyninin yeni özellikler ve yaşam tarzları şekillerini yaratma sınırını, korkuların, duyguların, sahip olduğunu sandıkların çizer.
He's hiding something and we need to find out what that is.
Kozan ne kadar?
We gotta break out of here. Give him the kick!
Tüm hayatın bir metafor ise, bu metaforun arkasındaki yaratan ilmin demek istediği ne ola ki? Hayatının yorumu nedir? Metafor musun? Allah ilmi ehli metaforları çözer.